Merhaba tekrardan. Evet, şimdi arkadaşlar biz shiitake'yi hasat edeceğiz bugün. Shiitake hasatındayız. Uzun ve yorucu bir süreçte. Shiitake çünkü ben buna sabır mantarı diyorum genellikle. Çünkü sarım süresi çok uzun. Tohumunun sarımı da çok uzun. Kompostu sarması yaklaşık iki ay kadar sürüyor. Kompost öncelikle burada görmüş olduğunuz aslan yerlerindeki gibi beyaz olarak sarmaya başlıyor öncelikle. Ardından bu kahve tonlarına bürünmeye başlıyor. Bu kahverengilik oluştuktan sonra dışına bir dış kabuk gibi sarmaya başlıyor. Ve buralardan pinler patlamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi her yerinden şu an bunu çok güzel bir şekilde shiitake patladı. Çok da güzel meyve verdi. Bakın gördüğünüz gibi her yerinden, bakın her yerinden mantarlar patladı. Gördüğünüz gibi bakın üstleri de çok güzel. Aynı tıpkı bir böyle e, sütlü çikolata gibi bir görüntüsü var. Gerçekten insanın yani yiyesi geliyor bunu. Zaten ben buna gün içinde bakarken sürekli e, inanın şunların bir tanesini kopartıp yemeyi çok istedim çiğ bir şekilde. O kadar güzel görünüyor. Yani sanki böyle sütlü bir çikolata gibi. Harika bir görüntü, müthiş bir görüntü. Bakın şimdi mesela burası gayet güzel bir şekilde mantarlar her yerinden çıkmış, üstünden de çıkmış. Fakat burası mesela altı. Altına tabii ki baskı olduğu için çıkmıyor. Bu bölümde bakın gördüğünüz gibi pinlenme yok. Neden? Çünkü bakın kahverengilik, bakın buradan bir pin çıkmaya çalışıyor zaten şu an. Bu kahverengilik tam olarak burayı sarmadığı için buradan bir pinlenme gerçekleşmemiş. Ama bakın buralarda her yerinden pinlenme çok güzel bir şekilde gerçekleşmiş duruyor. Dış kabuğu sert, yani öyle kolay kolay kırılacak gibi bir şey değil, dağılacak gibi durmuyor kesinlikle. Ve yani gayet güzel bir şekilde dış kabuk oluşturuyor kendine. Evet, yani artık aylar süren beklemenin ardından e, bu güzel ödülü almamızın vakti geldi diye düşünüyorum. Biraz daha bekleyebiliriz aslında. Bu şapkalar daha fazla açabilirler. Daha düz bir hale geliyor. Fakat e, tabii ki raf ömrü, lezzet olsun. Yani bu formda toplamak çok daha güzel aslında. Yeterince büyüdüler zaten. Daha fazla büyütüp yani yaşlandırmanın bir anlamı yok. Şimdi şuradaki, e, şurada bulunan mantarı öncelikle bir alalım. Evet. Evet, mesela şu şu parça çok hoşuma gitmişti benim. Bunu güzel bir şekilde hasat ettim. Evet. Bakın çok mükemmel bir mantar gerçekten. Resmen sütlü çikolata gibi. Ve evet, şurada küçük bir sütlü çikolatamız mevcut. Yani buna dayanamayacağım artık, yiyeceğim bir tane. Hmm. Bu shiitake mesela şimdi kültür mantarına istinaden çok değişik farklı bir aroması var. Ve dumansı gibi, isli gibi ve çiğnedikçe ortaya çıkan çok güzel bir aroması var. Tabii piştikçe bu aroma daha belirgin olmaya başlıyor. Ve gerçekten çiğ olarak enfes bir tadı var.
Evet, hasadımıza devam edelim yine. Çok güzel bir görüntü gerçekten. Yani kokusu da enfes gerçekten. Lezzeti de çok güzel. Harika. Evet arkadaşlar, geçen e, en son hasat etmiş olduğumuz shiitake şu an elimizde. Şu an ikinci flash'ını vermiş durumda. Oldukça güzel bir meyvelenme var. Bakın yani hiç ikinci flash gibi de durmuyor. Bayağı güzel bir meyvelenme var. Aynı şekilde arkasında da şöyle. Bakalım kaç gramlık bir hasat alacağız burada. Bu ikinci flash'ında üç flash'ta ne kadar ürün verdiğini hesaplamış olacağız. Bir önceki flash'ında beş yüz altmış gram civarında e, mantar almıştık. Şu an burada da bir rahat üç yüz gram civarında bir mantar e, tahminimce görünüyor. Yani ikinci, üçüncü flash'ta da muhtemelen bir kiloya ulaşacağız bu komposta. Bak. Çok güzel bir şekilde kopuyor. Şu solungaçların güzelliğine bakar mısınız? Bakın ne kadar güzel bir şekilde açmış. Çok hoş bir görüntüsü var. Evet. Hala yeni pinler geliyor. Bakın şurada bir pin var. Hala yenisi geliyor. Şuralarda da henüz daha tam büyümemiş mantarlar var. Fakat biz yani genel olarak çoğunu toplayacağız. Bakın çok güzel bir mantar. Köküne dibine bakalım. Hemen ucundan tutuyor gördüğünüz gibi. Bunu şu şekilde tuttuğumuzda, kıvırdığımızda şöyle çok kolay bir şekilde geldi. Yine aynı şekilde biraz zorladı. Komposta zarar vermek istemiyorum çünkü toplarken kompostu yaralamayalım. Bakın burada bir mantarımız. Şöyle tutup kıvırdığımızda çok güzel geliyor. Ya bunu toplamak da çok güzel. Yani şöyle hani bunun komposttan ayrılışı falan çok tatlı bir hissiyat veriyor gerçekten insana. Yani bunlar bir deneyim aslında. Yani hepsi birer deneyim. Yani şu mantarın şuradan kopması, bu mantarın elinizde yetişmesi, büyümesi. Yani aynı şekilde yani bizim bu kitleri, yani bunları biz kit diyoruz. Bu şekilde hazır, sarılmış bir şekilde. Bunları biz diğer evlerinde üretmek isteyen arkadaşlara da aynı şekilde gönderiyoruz bunları bu şekilde. Ve ondan sonra aynı bu şekilde bizim ürettiğimiz gibi evlerinde kurmuş oldukları küçük bir çadırın içerisinde nemlendirme, havalandırma, ısı dengesini sağlayarak aynı şekilde yani sizler de evinizde aslında bunu üretebilirsiniz. Birçok konuda zaten biz yönergeleri paylaşıyoruz, yardımcı oluyoruz. Çok zevkli bir uğraş. Hobi olarak yapan birçok kişi var bunu. Daha önce göndermiş olduğumuz kitlerin de Instagram sayfamızda zaten sizden gelenler bölümümüz mevcut. Orada paylaşılıyor.
Tabii öncelikle yani bu bir tecrübe meselesidir. Yani ilk e, shiitake'mizdeki hasatı zaten paylaşmıştık sizinle. Hani e, zaman içerisinde yaptıkça, bunun davranışlarını, huyunu anladıkça, yani daha doğrusu tanımaya başladıkça, yani bununla tanışıyoruz aslında bir yerde. Huyunu öğreniyoruz, davranışlarını inceliyoruz, hissetmeye başlıyoruz bir yerden sonra zaten bu canlı sonuçta bunlarda. Bir yerden sonra onların verdiği pimbaşları, mantarın yumuşaklığı, görünüşü, yani bunları güzel bir şekilde ayarladığımız zaman bu çok güzel mantarlar veriyor size. Evet, bugün e, elimizde yine shiitake mantarımız var. Daha önce bunu göstermiştik. İlk flaşı almıştık. Bayağı zengindi. E, yaklaşık olarak beş yüz altmış gram civarında almıştık. Ve e, ikinci flaşından da e, üç yüz yirmi üç yüz otuz gram civarındaydı. Yani yaklaşık sekiz yüz elli gram, sekiz yüz sekiz yüz elli gram arasında e, üç kilogramlık shiitake kitimizden sekiz yüz elli gramlık mantar aldık. Bu üç kilogramlık kompostumuzun ilk flaşında yaklaşık olarak beş yüz altmış gram civarında mantar almıştık diye hatırlıyorum. İkinci flaşımızda da üç yüz yirmi ile üç yüz otuz gram arasındaydı. Yani ortalama olarak iki flaşta sekiz yüz ile sekiz yüz elli gram arasında mantar almış olduk. Şimdi bu üçüncü flaşımızda bakın görmüş olduğunuz gibi mantarlar bayağı bir büyüdü. Çünkü üçüncü flaş olduğu için bu, biz bunu bilerek beklettik. Yani mantarların açmasına ve büyümesine izin verdik. Çünkü almış olduğumuz mantarı hani artık yani son flaşını alıyormuş gibi düşünelim dedik. Bakın gördüğünüz gibi altı bayağı lamelleri açıldı, artık kocaman oldu. Ve şurada da bir tane daha çıktı. Şimdi biraz daha beklersek eğer e, şurada görmüş olduğunuz bu mantar biraz daha büyüyecek. Yine bunun boyutlarına hemen ulaşın. Çünkü bakın şapkalarını açmış durumda. E, bu da biraz daha açılacak. Yani bir iki gün içinde hemen hemen buna yakın biraz daha büyür. Fakat biz bunu hasat edeceğiz. Bakalım bundan kaç gram alacağız. Tahminimce burada yine bir altmış yetmiş gram civarında bir mantar çıkar diye düşünüyorum. Bakacağız. Tartmadan bilemeyiz tabii ki. Yine ama dokuz yüz grama yaklaşmış olduk şu an bu kompostumuzla. Şimdi bunun için yeni bir formül daha geliştirdik biz. dokuz yüz gram civarında bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum bu üç kilogram kitten. üç kilogramda yaklaşık olarak dokuz yüz gramla bir kilo arasına, yani bir kiloya yaklaşmış olduk denebilir. Çok güzel oldu. Gayet ticari uygulanabilir. üç gram komposttan dokuz yüz gramlık bir mantar almış olacağız. Gayet güzel, kabul edilebilir bir seviye. Hatta kabul edilebilir seviyenin biraz daha üzerinde denebilir. Çünkü yüzde yirmi beş kabul edilir. yüzde yirmi beş ve üzerisi başarıdır. Yeni formülümüzde de artık yüzde otuz beş ve kırkın üzerinde çıkarsak bu çok güzel bir başarı demek olacak. Ticari olarak uygulanabilirliğini kanıtlamış bir kompost şu an bu. E biz bunu zaten şu an artık ticari üretimine başlayacağız. E gayet güzel bir başarı elde ettik ve istediğimiz sonuca ulaşmış olduk. E, shiitake de tamamdır. Yani shiitake bizim için bitmiştir. Çok güzel, çok lezzetli bir mantar. Gerçekten lezzeti gerçekten çok güzel. E, dumansı, isli, sanki böyle e, tütsülenmiş gibi bir lezzeti var. Çok güzel tadı. E, başka hiçbir mantarda bunda bulunan lezzet yok. E, bilindiği üzere bu da çok popüler bir mantar.
Tabii bunu kültür mantarıyla kesinlikle kıyaslayamayız. Yani lezzet farkı olarak çok büyük bir fark var arasında. Vatanım yerinde hayırlı olsun. Herkese afiyet olsun. Shiitake mantarımız, üçüncü flaşımız bitmiştir.